İslam Tarihi birinci Bölüm Hazreti Muhammed'in Devri. Tarih yedinci yüzyılın birinci çeyreği altı yüz on yılıydı. Büyük Roma İmparatorluğu'nun parçalanışının üzerinden yüz sene geçmişti. İmparatorluğun batı kanadı Barbar istilaları sonucu dört yüz doksan beş yılında yıkıldı. Doğu kanadı ise Pers İmparatorluğu'nun varisi olan Sasani İmparatorluğu tarafından istila edilmişti. Sasani İmparatorluğu, Büyük Ahameniş İmparatorluğu'nun topraklarını ele geçirmek için Doğu Roma'ya ardı ardına saldırılar düzenliyordu. Tüm dünya bu iki imparatorluğun savaşlarına odaklanmışken, adeta bu dünyaya kapalı olan ve sadece ticaret maksatlı olarak dünyaya kısmen açılan bir bölgede çıkan bir güç, dünyanın kaderini belki de kıyamete kadar değiştirecekti. Bu yükselecek olan gücün mimarı ise hiç şüphesiz Peygamberler halkasının sonuncusu olan Hazreti Muhammed'di. Hazreti Muhammed'in peygamberliğine geçmeden önce onun soyu ve peygamberlik öncesi hayatına ve yaşadığı coğrafyanın sosyopolitik yapısını incelemek yerinde olacaktır. Hazreti Muhammed'in soyu, İsrailoğullarında da büyük peygamber olarak kabul ettiği Hazreti İbrahim'e dayanmaktadır. Anlatılanlara göre Hazreti İbrahim, oğlu İsmail ve eşi Hacer'i alarak bugünkü Hicaz topraklarına gelmiş ve onları burada bırakarak Filistin'e dönmüştü. Allah'ın bir mucizesi sonucu buradan çıkan Zemzem suyu sayesinde bölgede hayatta kalmayı başarmışlardı. Daha sonradan bölgeye gelen Cürhümlüler Hazreti Hacer'den izin alarak bölgeye yerleştiler. Hazreti İsmail daha sonradan bu kabileden bir kızla evlenerek bu kabileyle ilişkiler kurdu. Daha sonradan babası Hazreti İbrahim oğlu Hazreti İsmail'in yanına gelerek Kabe'yi inşa ettiler ve burayı Allah'a inananların hacı merkezi yaptılar. Hazreti İsmail'den sonra Cürhümlüler Hicaz bölgesini ve Kabe'yi bir süre kontrolleri altında tuttular. Ancak daha sonradan güneyden gelen Huza kabilesi tarafından Hicaz bölgesinden çıkarıldılar ve Mekke'den sürüldüler. Cürhümlüler gitmeden önce Zemzem suyunu kapattılar ve kutsal sayılan bir taş olan Hacerül Esved'i gömdüler. Huzalılar Amr bin Luhay'ın liderliğinde Mekke'de uzun bir iktidarlık sağlamışlardı. Ancak bu dönemde Kabe'de ilk defa putlarla karşılaşacak ve tevhid inancını güden bölge halkı yavaş yavaş paganistliğe doğru ilerleyecekti.
O dönemlerde bölgedeki Araplar ticaret amaçlı olarak kuzeye, Suriye ve Irak topraklarına giderlerdi. Rivayet odur ki Amr bin Luhay Suriye'ye ticaret amaçlı yaptığı bir yolculuk esnasında oradan Hubel isimli kırmızı akik taşından yapılma bir heykel getirmiş ve bunu Kabe'nin avlusuna koyarak insanların Kabe'nin etrafında nasıl tavaf edip dönüyorlarsa bu heykel içinde aynısını yapmasını istedi. Zamanla da bu heykelin önünde çeşitli hayvanları kurban ederek kanlarıyla heykeli yıkayıp kutsamaya başladı. Amr bin Luhay'ın başlatmış olduğu bu uygulama zamanla Kabe'nin etrafının yüzlerce putla dolmasını sağlayacaktı. Mekke'de zaman geçtikçe Huza kabilesinin de gücü azaldı. Bu boşluktan ise Kuzey Araplarından olan ve Kureyş'in büyük lideri olacak olan Kusay bin Kilab yükseldi. Kusay bin Kilab, Hazreti Muhammed'in büyük atasıydı. Kendisi Huzalılardan bir kızla evlenerek bu kabileyle iyi ilişkiler kurdu. Bu evliliğin akabinde Kabe'nin koruyuculuğunu üstlendi. Gücünü iyice arttıran Kusay, bölgede yayılmış olan bütün Kureyşli akrabalarını Mekke'de toplayarak devlet düzeyinde olmasa da bir siyasi yapı oluşturmayı başardı. Mekke'de bir yönetim meclisi olacak olan Darul Nedve'yi inşa etti. Akabinde Cürhümlüler tarafından gömülmüş olan Hacerül Esved'i bulup yeniden Kabe'ye yerleştirdi. Kureyş'in belki de hiç unutulmayacak olan büyük atası Kusay dört yüz seksen yılında vefat etti. Kusay bin Kilab'ın ölümü sonrası Kusay'ın oğulları Abdümenaf ve Abdüddar Mekke yönetimi konusunda birbirlerine düştüler. Oluşan bu kriz en sonunda Kabe işlerini aralarında paylaşmalarıyla çözüldü. Ancak bu iki kabilenin oğulları yıllar sonra bile birbirlerine karşı soğuk olacaklardı. Abdümenaf bin Kusay Kabe'nin bakımını üstlenmiş ve bu görevi onun ardından oğulları yürütmüştü. Mekke'de yaşanan ikinci büyük çekişme ise Abdümenaf'ın iki oğlu Umeyye ve Haşim arasında oldu. Kabe bakımı ve hacılara su ve yemek dağıtımı konusunda kavga çıktı. Bu kavga en sonunda Umeyye'nin Mekke'den sürülüp Suriye'ye gitmesiyle ve hacılara su ve yemek dağıtma görevinin Haşim'e verilmesiyle sonlandı. Umeyye daha sonradan Mekke'ye geri dönse de hem Haşim'e hem de onun oğullarına soğuk bir tavır sergileyecekti. Haşim bin Abdümenaf ise Kusay bin Kilab'dan sonra Kureyş'in önde gelen ismi oldu. Kendisi Suriye'ye bizzat elçi gidip Doğu Roma İmparatorluğu ile ticaret antlaşması imzaladı ve Arapların kuzey ticaret yolunun güvenliğini sağladı. Aynı şeyi Yemen ve Habeşistan ticaretinde de yaptı. Peygamberin büyük dedesi Haşim, Mekke liderliğini de eline alarak büyük bir statü elde etti. Ömrünü Mekke yönetimi ve ticaretle geçiren Haşim, dört yüz doksan yedi yılında Gazze'de vefat etti.
Haşim'in ölümü sonrası Mekke yönetimini kardeşi Muttalib aldı. Muttalip aldığı yönetimi ölünceye kadar başarıyla yürüttü. Ölümünden önce ise Mekke yönetimini yeğeni Abdülmuttalib'e bıraktı. Asıl adı Şeybe bin Haşim olan ama herkesin genel olarak bildiği lakabıyla Abdülmuttalip, de büyük dedesi Kusay bin Kilab ve Haşim bin Abdümenaf kadar olmasa da Kureyş Arapları arasında hatırı sayılır bir lider oldu. Onun döneminde yaşanan fil vakası ise Kureyş'in ve Abdülmuttalib'in adını bütün Arabistan'a duyulmasını sağlayacaktı. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hepiniz esenlikle kalın.